Birinci Dünya Savaşı'nın yaşandığı en şiddetli yerlerden biri de Arabistan cephesiydi. İngiltere hem Hindistan güzergahındaki kontrolünü sürdürmek hem de Osmanlı topraklarının yeraltı kaynakları açısından zengin olan kısımlarını ele geçirmek amacıyla gözünü buraya dikmişti. Dicle Nehri boyunca ilerleyen İngiliz kuvvetlerinin önünde tutunmak mümkün olamadı. yirmi üç Kasım bin dokuz yüz on dörtte Basra'nın işgal edilmesinin ardından bin dokuz yüz on beş Eylül'ü sonunda da Kûtü'l-Amâre ele geçirilmişti. General Townsend kumandasında ilerleyen İngilizlerin hedefi Bağdat'tı. İngiliz ordusu üç Ekim'de Bağdat yolu üzerindeki Aziziye'ye girdi. Artık Bağdat'a sadece seksen kilometre kalmıştı. Bu sırada Halil Paşa kumandasındaki Osmanlı ordusu Selman-ı Pak bölgesinde savaş düzeni almıştı. Önündeki Osmanlı kuvvetlerini kolaylıkla ezebileceğini düşünen İngiliz kuvvetleri büyük bir hayal kırıklığına uğradı. yirmi iki Kasım'da saldırıya geçtiklerinde bu kez büyük bir direnişle karşılaşan İngilizler ağır kayıplar vererek Aziziye'ye doğru kaçmaya başladı. Osmanlı ordusunun takip harekatına başlaması yüzünden Aziziye'de de tutunamayan İngilizler erzak ve mühimmatlarını Dicle Nehri'ne atarak Kûtü'l-Amâre'ye kadar çekilmek zorunda kaldı. İngilizler Kûtü'l-Amâre'ye çekildiklerinde muharip güçlerinin yarısını kaybetmişti. İngilizlerin ikmal yollarını tıkamayı da başaran Halil Paşa İngilizleri sıkıştırmıştı. Basra'dan yola çıkan General Aylmer komutasındaki İngiliz destek güçlerinin yaklaşık beş ay süren çabası her seferinde yenilgiyle sonuçlandı. İngilizler Kûtü'l-Amâre'de sıkışıp kalan birliklerine yardım ulaştırmak için sadece kara harekatı yapmadı. Askeri tarihin ilk havadan yardım operasyonu da Kûtü'l-Amâre'de denendi. Ancak sonuç alınamadı. General Townsend ve on üç bin üç yüz dokuz kişilik birliği çaresizlik içinde teslim olmak zorunda kaldı. Kûtü'l-Amâre, Çanakkale'den sonra Osmanlı'nın İngilizler karşısında kazandığı ikinci büyük zafer olarak Türk tarihine altın harflerle kazındı. Her yılın yirmi dokuz Nisan'ında Kut Bayramı olarak anılan ve kutlana gelen bu zafer, bin dokuz yüz kırk beşten itibaren unutulmaya terk edildi. Dönemin politikacılarının İngiltere'ye yakın bir politika seyretmesi bunda başlıca etken olmuştu. Fakat bu kutlu zaferi unutturma gayretleri fayda vermedi. T R T Haber ekranlarında yayınlanan Hattı Müdafaa programının Kûtü'l-Amâre zaferini konu alan belgeseli ise genç nesillere bu zaferi yaşatmak adına ümit verici bir çalışma oldu.